Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir yayına. Evet, ses nasıl geliyor arkadaşlar? Net mi şu an? Ses konusunda bilgi alabilir miyim? Merhabalar, teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'ın selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. Yayına katılan tüm arkadaşlardan ricam hemen yayını beğenelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım. Şu hareket var ya, onu e, bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir belki. Mutlaka yayını hemen beğenelim ki YouTube'da yayınımız öne çıksın. Evet, şu an yüz kişi olduk. Hemen yayını beğenmeye devam edelim arkadaşlar. Sayenizde yayınımız daha da öne çıksın YouTube'da. Evet. Bu akşamki konumuz çok çok önemli. E, like sayısı bir yüzü geçsin. Hemen konumuza başlayacağız arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. E, sefalar getirdiniz. E, esenlikler getirdiniz. Bütün dostlarımın selamlarını alıyorum. Aleykümselam. Fransa'ya da selamlar. Azerbaycan'a, Belçika'ya, Bursa'ya, Almanya'ya, Adana'ya, Konya'ya, her yere selamlar. Bütün selamlar bütün dostlarıma olsun. Bütün arkadaşlarıma olsun. Evet. Bu akşam Peygamber Efendimizin yine hadislerinden yola çıkacağız arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Ee, bu yayını inşallah e, yayın bittikten sonra video linkini bütün arkadaşlarınıza gönderin. Çok önemli bir konu çünkü. Peygamber Efendimiz e, dünya ile ilgili hem dünya hem ahiretle ilgili çok önemli konulara değinmiş. Ve bunlardan biri de arkadaşlar şu ki dünyayı ahirete tercih eden şu üç şeye maruz kalır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi, sıkıntısı hiç eksilmez. Şimdi şöyle düşünün. Ee, mesela bir iş yerinde adam sırf patron izin vermedi diye o iş yerindeki işini bırakıp başka bir işe geçiyor. Allah-u Teala'yı burada e, üzmemek, kırmamak için sırf bunu yapıyor arkadaşlar. Ve Allah-u Teala da ne yapıyor? Onun karşısına sırf namazdan dolayı o işi terk ettiği için, yani Allah için o işi terk edip başka bir işe yöneldiği için Allah-u Teala onun karşısına çok daha hayırlı bir iş getiriyor. Ee, ve sıkıntıları da olmuyor. Ama dünyayı ahirete tercih eden e, biri Mesela şöyle, az önceki verdiğim örneğin tam tersini düşünün. Patronu sırf patronu istemiyor diye adam namaz kılmıyor mesela. Namazı bırakıyor. Patronum istemiyor diyor. Ama en büyük patronu unutuyor. En büyük patron Allahü Teala. E, o ne istiyor bizden? Beş vakit namaz istiyor. Bizi yaratmış, her türlü nimetlerle donatmış. Bizden sadece yirmi dört saatin sadece bir saatini istiyor arkadaşlar. Bu da Allahü Teala için, bizi yoktan var eden yüce yaratıcı için çok e, az bir vakit, zaman dilimi değil mi siz, sizce de? yirmi dört saatten sadece bir saat istiyor Allah-u Teala ve e, kim namazını kılarsa yolda kalmaz. Hiçbir şekilde Allah-u Teala ona Hızır'ı da gönderir. Her türlü yardımcıyı da gönderir. En güzel insanları da karşısına çıkartır. En güzel işleri de bu dünyada karşısına mutlaka çıkartır. Dünyayı ahirete tercih eden üç şeye maruz kalır demiştik. Birincisi, sıkıntısı hiç eksilmez. Yani bir kişi için sadece dünyalık önemliyse, ahiret hiç önemli değilse, o adam isterse zengin olsun, çok çok zengin olsun arkadaşlar. O adamın hiçbir şekilde sıkıntısı bitmez. Başındaki dertler hiçbir şekilde bitmez. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Geçen e, bazı arkadaşlarımız yorum yazmıştı. İşte ben zenginlik ve rızık bolluğuyla ilgili paylaşmış olduğum salavatlar, dualar e, hakkında e, birisi yorum yazmıştı. Çevremde biri var, tanıdığım biri var. Hiç dinle, imanla alakası yok ama çok çok zengin ve giderek de zengin oluyor. Bunun nasıl izah edeceksin diye soranlar oluyordu. O da şöyle arkadaşlar. Tamam, Allah-u Teala ona vermiştir dünyalık rızık. Helal ya da haram yoldan bir şekilde vermiştir. Ama o adamın e, o adam yine sıkıntı çeker. Geçim sıkıntısı yaşar. Yani geçim sıkıntısı sadece maddi olarak değildir. Bu hayatta geçinmek o adam için işkence haline dönüşüyor. Hatta bazıları intihar ediyorlar. Adam çok çok zengin ama intihar ediyor. Neden? Çünkü Allah-u Teala ona geçim sıkıntısı vermiş. Burada bu şekilde anlamalıyız bunu. Ee, yani rızk, rızık kapılarını açan ayetler, salavatlar tabii ki vardır. Bunlara kim inanırsa ve Allah-u Teala'dan beklerse tabii ki de Allah-u Teala ona en iyi şekilde karşılık verecektir. Az önce anlattıklarımı da unutmayın. Yani çevrenizde zengin olabilir, Allah'la, dinle, imanla alakası olmayan insanlar olabilir. Ama O adam için en büyük bedbahtsızlık zaten Allah-u Teala ona vermiştir. Allah-u Teala onu kendisinden uzaklaştırmış. Yani e, bir, bir insan düşünün, Allah-u Teala'ya hiç yakın değil. Onun için en büyük problem, en büyük sıkıntı, sıkıntı zaten burada yatıyor arkadaşlar. İkincisi, dünyayı ahirete tercih eden e, üç şeye maruz kalır demiştik. İkincisi, yoksulluktan kurtulmaz. Burası da çok önemli. E, sırf dünya için ahiretini terk ediyorsa bir insan, o adam hiçbir şekilde feraha ulaşamaz e, ve yoksulluktan kurtulamaz. Sırf zengin olmak için birilerine yanaşıp dini elinin tersiyle itiyorsa eğer, Allah-u Teala'yı elinin tersiyle itiyorsa, o adam sırf bu hareketinden dolayı yoksulluktan kurtulamaz arkadaşlar. Üçüncüsü de öyle bir hırsa kapılır ki hiçbir zaman boş vakit bulamaz. Yani üçüncü musibet de bu arkadaşlar. Öyle bir hırsa kapılmış adam ve bu hırsından dolayı hiçbir şekilde Allah-u Teala'ya ayıracak zaman bulamıyor. Ve bulamadığı için de kalbi gittikçe katılaşıyor, kötüleşiyor, mühürleniyor kalbi sürekli, hep bu artarak devam ediyor. Bu da çok büyük bir sıkıntı kul için, yani insanlar için. Rabbim böyle olmaktan cümlemizi korusun arkadaşlar. Ee, tekrardan hızlıca bu üç maddeyi sayayım. Birincisi, dünyayı ahirete tercih eden üç musibetten birincisi arkadaşlar, sıkıntısı hiç eksilmez. İkincisi, yoksulluktan kurtulmaz. Üçüncüsü, öyle bir hırsa kapılır ki bu hırsı sebebiyle hiçbir zaman boş vakit bulamaz. Yani başını kaşıyacak zamanı yok. Dolayısıyla huzur da bulamıyor. Yani huzur bulacak vakti yok adamın. Sürekli meşguliyeti var, dünyalık meşguliyet. Çünkü o kişi dünyayı ahirete tercih etmiş. Bundan dolayı Allah-u Teala ona bir anlık bile huzur vermiyor. Huzur bulamıyor o insan ve sonunda biliyorsunuz haberlerde çok e, izliyoruz. En sonunda ya sıyırıyorlar ya da intihar ediyorlar. Yani bu yüzden arkadaşlar hiçbir şekilde dünyayı ahirete tercih etmeyeceğiz. Her zaman birinci seçeneğimiz ahiret olacak. Ahiret yurdu, ebedi yurt orası olacak. Bizler için en önemli e, merciimiz, düşünmemiz gereken nokta ahiret hayatı arkadaşlar. Her zaman ahireti düşünerek adım atacağız. Mesela e, bir iş yapacağız. Acaba bu benim ahiretime faydalı mı, zararlı mı diyerek e, o işe kalkışacağız.
E, ya da tam tersi biriyle görüşeceğiz. Ya bu evlilik olayında bile, evlenirken bile e, evlilik, e, evleneceğiniz o aday da bile bunu düşünmelisiniz arkadaşlar. Yani ahiretiniz için hayırlı biri mi? O emareler var mı üzerinde? Bunları bir düşüneceksiniz, istişare yapacaksınız. Ondan sonra karar vereceksiniz. Ve böylelikle arkadaşlar inşallah bu üç musibetten de kurtulmuş oluruz ve ahiretimiz de e, güzelleşir. Ebedi hayatımız sonsuz güzelliklerle dolu olur Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu e, beğenmeyi unutmayalım inşallah. E, beğenmeniz çok önemli. Like atmanız YouTube'da hemen e, öne çıksın ve birçok kardeşimiz, genç kardeşimiz sizlerin sayesinde inşallah izlemiş olsun. Rabbim beğenen herkesten razı olsun. Birazdan yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda olacağım arkadaşlar. Instagram'a da beklerim hepinizi. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi bekliyorum inşallah. Ee, Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Geceniz mübarek olsun inşallah.